Türklerin Trakya'da yerleşmesi Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından birisidir. Eğer Süleyman Paşa ve Karesili gaziler Avrupa'ya geçip yerleşme konusunda bu kadar kararlı olmasaydı, Osmanlı Devleti'nin Rumeli fütuhatı gerçekleşemezdi. Rumeli bölgesi Osmanlı Devleti'nin önemli bir koludur. Rumeli fethedilmeseydi Osmanlı Devleti bu kadar büyüyemez ve bu kadar geniş bir coğrafyada asırlarca hakim bir devlet olamazdı. Osmanlılar Rumeli'nin fethine 1352 yılında başlamıştır. Süleyman Paşa, merkezi Biga'ya yakın Kemer Limanı'ndan 3000 kişilik bir kuvveti gemilere bindirerek karşı kıyıda Kozludere'ye çıkarma yapmış ve Bolayır'ı fethetmiştir.
Literatürde ve mektep kitaplarında bu olay sallarla geçiş efsanesinden hala kurtulamamıştır. Oysa bu büyük olayın tüm ayrıntıları çağdaş kaynaklardan bilinmektedir. Sal hikayesi, sözde salla karşı tarafa geçip kale fethi hikayesi, Karesili gazilerin zaman zaman karşı sahile yaptıkları akınların bir yankısı olmalıdır. Osmanlı rivayetinde tutsak olarak alınan ve Müslüman olan bir Rum'un Gelibolu Rum valisi Asen'in üç oğlundan biri olduğu kesinlik kazanmıştır. Bunu biz Bizans kaynaklarından ve düsturnameden tespit etmekteyiz.
Bu Rum Müslüman olduktan sonra, yani kardeşleriyle geçinemeyerek Osmanlılara sığınıp Müslüman olduktan sonra Osmanlıların Avrupa'da yerleşmesi olayını hazırlamıştır, yardım etmiştir.
Bolayır, Gelibolu Yarımadası'nın çok stratejik bir noktasındadır. Bolayır'dan bakıldığında bir yanda Saros Körfezi'ni, diğer yanda Çanakkale Boğazı'nı görmek mümkündür. Süleyman Paşa bu çok stratejik noktayı ele geçirdikten sonra bir taraftan Gelibolu'ya, öbür taraftan Çorlu'ya ve Trakya içlerine olan akınları düzenledi. Artık Evranoz Gazi, Ece Fazıl, Hacı İlbey gibi Karasili gaziler Süleyman Paşa ile birlikte Rumeli fütuhatına başlamışlardır. Gelibolu'yu kuşatan Ece Bey bir süre sonra ölmüştür. Rumeli'nin fethinde çok önemli bir rol oynayan Ece Bey'in mezarı Gelibolu'ya yakın Kara İnebeyli köyünde bulunmaktadır. Bu arada 1354 yılında beklenmedik bir doğa olayı 1 Mart'ı 2 Mart'a bağlayan gece gerçekleşmişti. Depremi bütün çağdaş kaynaklar kaydetmiştir. Şiddetli bir deprem Gelibolu ve civar kalelerin surlarını yıkmıştı. Osmanlı kuvvetleri derhal bu kaleleri işgal ettiler. Olayı Tanrı'nın bir lütfu olarak yorumlayan Osmanlılar, Rumeli'yi kesinlikle boşaltmamaya karar verdiler. Yeni yeni kuvvetler, Karasi'den gelen göçmenler Boğaz'ın Avrupa yakasına geçip yerleşmeye başladılar.
Gerçekten bu hadise Osmanlıların Rumeli tarafına geçip yerleşmesi İstanbul'un fethi gibi çok önemli bir dönüm noktasıdır. Boğazların ötesinde bir Osmanlı yerleşmesi olmasaydı Osmanlı Devleti öteki Türkmen beylikleri gibi küçük bir Türkmen devleti olarak tarihe karışmış olacaktı.
Süleyman Paşa kuvvetleri Trakya'da yayıldığı sıralarda İstanbul'da önemli bir iktidar değişikliği ve iç kargaşa yaşanıyordu. 1354 yılında İstanbul'da halk isyan ederek bu durumdan suçlu saydığı Kantakuzenos'u tahtı bırakmaya zorladı. Bozcaada'ya sürgüne gönderilen 5. Ioannis'i İstanbul'a çağırarak imparator yaptılar. Kantakuzenos bir manastıra çekilerek keşiş oldu. Sırp Çarı Stefan Duşan'ın ölümü üzerine Sırp İmparatorluğu'nun parçalanması Osmanlılar için çok elverişli bir durum ortaya çıkarmıştı. Böylece Osmanlıların en büyük rakiplerinden biri daha ortadan kalkmış bulunuyor. Bizans İmparatoru 5. Ioannis artık bütün ümidini Avrupa'dan gelecek bir Haçlı seferine bağlamıştı. İmparator 1355 yılı sonuna doğru Papa 6. İnosan'a elçiler göndererek Roma Kilisesi ile birleşme vaadinde bulunuyordu ve acilen bir Haçlı ordusunun yola çıkarılması için yalvarıyordu. Ancak 1357 yılında olaylar birden Osmanlıların aleyhine döndü. Orhan Bey'in 12 yaşındaki oğlu Halil, 1357 yazında İzmit Körfezi'nde gezerken Foçalı Rum korsanlar tarafından yakalandı ve esir edildi. Bizans diplomasisi bu durumdan yararlanarak Şehzade Halil'in kurtarılması karşılığında Orhan Gazi'ye bir anlaşma imzalattı. Buna göre Orhan Bey, Bizans topraklarına karşı her türlü saldırıyı durduracak, oğlunu kurtarmak için Foça'ya gönderilecek gemilerin bütün masraflarını üzerine alacak, İmparatorun o zamana kadar olan tüm borçlarını affedecekti. Orhan Bey aynı zamanda Trakya'da Kantakuzenos'un oğlu Mateos'a yardımdan vazgeçmeyi ve İmparator Ioannis'i desteklemeyi vaat ediyordu.
Demek ki bu anlaşma Osmanlıların Rumeli'de Osmanlı topraklarını geliştirmek için şimdiye kadar Kantakuzenos ailesiyle yaptıkları işbirliği politikasından vazgeçme manasına geliyordu. Bu önemli bir gerileme ve bekleme dönemine yol açıyordu.
Ancak Osmanlı cephesinde talihsizlikler devam ediyordu. Rumeli Fatihi Süleyman Paşa ölmek üzereydi. Süleyman Paşa, Rumeli'nin terk edilmesi gibi bir olasılığın önüne geçmek için ölüm döşeğinde
Cesedimi Bolayır'a gömün, yerini belli etmeyin.
diye vasiyet etmişti.